İradenin oyunu istikrardan yana kullanması piyasalarda da olumlu etki gösterdi. Türkiye'nin tekstil ihracatının can damarı Laleli'de Rusya'daki kriz nedeniyle yaşanan durgunluk yerini canlanmaya bıraktı.
1 Kasım seçim sonuçlarıyla birlikte ekonomide istikrarın öngörülmesi iç ve dış piyasada olumlu hava estiriyor. 7 Haziran seçimlerinden sonra oluşan belirsizlik ortamı nedeniyle piyasalarda yaşanan durgunluk yerini hareketliliğe bıraktı. Özellikle Rusya'da yaşanan ruble krizi sonrası zor günler geçiren Laleli esnafı, milli iradenin istikrar kararı sonrası yeni dönemden umutlu.
1 Kasım'da milli irade istikrar dedi, döviz kurları düşüşe geçti. İç ve dış ticarette hareketlilikler yaşandı. İthalat ve ihracatın can damarı Laleli'de esnafın yüzü artık gülüyor.
Laleli için bir pozitif durum söz konusu. Yani seçimlerin etkileri muhakkak yansıyacaktır. Zor bir dönemden geçtik ama hani şu an için ufak da olsa bir kıpırdanma var. Hani bunun ekonomiye olumlu yönde etki yapmasını bekliyoruz.
Herkes de bir pozitif bakış açısıyla beraber bir ivme yaşanıyor bu konuda, kesinlikle pozitif yönlü. Herkes bu konuda daha iyi olacağına inanıyor. Zaten çoğunluğun istediği bir karar gerçekleşti. Herkes bu konuda memnun bence. Daha ileriki zamanlarda da güzel şeyler olacağına inanıyoruz. Biliyorsunuz rublenin biraz dolar karşısında erimesi mevcut oldu. Bütün dünyada bir yükseliş içerisindeydi dolar. Şimdilerde biraz daha geriye çekileceğine inanıyoruz ve daha iyi olacağına inanıyoruz her şeyin.
Laleli Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Gıyasettin EYÜPKOCA da yeni dönemden umutlu.
Zaten bizim yani Rusya'nın ticari anlam baktığınızda en büyük partneri biziz. Çünkü doğalgaz alıyoruz, enerji alıyoruz. Zaten o Rusya'nın en büyük kalemi, bizim de en büyük ithalat kalemimiz baktığınızda. Onun karşılığına mutlaka bir şeyler koymamız gerekiyor ki bunu işte tekstil ve benzeri ürünlerle sürekli kapatmaya çalışıyoruz.
AK Parti'nin seçim zaferi sonrası oluşan olumlu tablo, ithalat ve ihracat alanında sadece Rusya ile değil, Arap ve İran'la da ticari ilişkilerde olumlu etki yarattı.
İçerideki istikrar, özellikle hükümetin tekrar istikrar ve yani vatandaşın seçim kanalıyla istikrar demiş olması Arap dünyasında da bana göre çok ciddi bir şey yarattı, bir ivme kazandırdı. Belki bundan sonra taşlar yerinden daha farklı oynayacak. Çünkü o coğrafyada zaten hani baktığınızda politik anlamda taşlar yerinden oynamıştı. Belki henüz daha yerine oturmamıştı.